Evet arkadaşlar, kazanım elli sekiz sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak fx x eksi bir bölü x artı bir olarak verilmiş. Bizden bir f içerisinde bir bölü f'i yazmamızı istiyor. Şimdi burada önce bir bölü f'i bulalım. bir bölü fx dediğimiz f'in ters çevirmiş hali, yani x artı bir bölü x eksi bir olacak. O halde bizden istediği ifade f içerisinde bir bölü fx de bu da f içerisinde x artı bir bölü x eksi bir olacak. O halde x gördüğümüz yere x artı bir bölü x eksi bir yazacak olursak x artı bir bölü x eksi bir eksi bir bölü x artı bir bölü x eksi bir artı bir olur. Burada payda eşitleyecek olursak altta ve üstte x artı bir eksi x artı bir bölü x eksi bir bölü x artı bir artı x eksi bir bölü x eksi bir olur. Şöyle x eksi birleri sadeleştirebiliriz. Yukarıyı düzenleyecek olursak x'ler birbirini götürür, iki kalır. Aşağıyı düzenleyecek olursak da artı bir eksi bir birbirini götürecek, iki x kalacak. Sadeleştirdiğimizde bir bölü x olarak ifademizi bulabiliriz. Cevap B seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Gx'in kuralı verilmiş. Bir de eşitlik verilmiş bize. F eksi iki isteniyor. Burada G bileşke fx ifadesi, şöyle şurada yazacak olursak G'nin içerisinde fx yaz demekti. Bunu yazacak olursak üç çarpı fx eksi beş demek. Bunu getirip eşitlik değerine yazarsak x artı üç çarpı fx eksi beş bölü dört eşittir x artı iki olacak. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak x artı üç fx eksi beş eşittir dört x artı sekiz olur. İçler dışlar çarpımından üç fx eşittir diyelim. Diğerlerini karşıya atalım. üç x artı on üç olacak ve fx de üç x artı on üç bölü üç oldu. Şimdi bizden f eksi iki istemişti. O halde x yerine eksi iki yazarsak üç çarpı eksi iki artı on üç bölü üç olur. Bu da eksi altı artı on üç bölü üçten on üç eksi altı yedi olur. yedi bölü üçe eşittir. Yani cevap A seçeneği gelecektir. Hemen üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. B sıfırdan farklı olmak üzere fx ax artı b olarak verilmiş ve f bileşke fx'te x verilmiş. Buna göre f beş eksi f üç değeri kaçtır demiş. Şimdi öncelikle f bileşke fx'i bulalım. F bileşke fx için f'de x gördüğümüz yere fx'i yazıyoruz. Yani a çarpı, pardon şurası ax artı B artı B olacak. Bunun x olduğunu biliyoruz. Düzenleyecek olursak a kare x artı A B artı b eşittir x dedik. Burada sabit olarak sıfır olduğunu düşünürsek a kare eşittir bir olur. Yani x'ler kendi arasında eşit olur. Ve diğer taraftan b parantezinde a artı bir olarak yazabiliriz şuradaki sabiti. Bu da sıfıra eşit olacak. B sıfırdan farklıydı. O halde kesinlikle a artı bir sıfır olacak. Yani a eşittir eksi bir olmalı. Bu tarafta sağladı. Yerine yazarsak fx eksi x artı b. Bizden istediği çıkarma işleminde sabitler gidecek büyük ihtimalle. Yerine yazacak olursak f beş eksi f üç'e hesaplayalım. beş yazdığımızda eksi beş artı b eksi üç yazarsak eksi üç artı b olacak. Bu da eksi beş artı b artı üç eksi b olur. B'ler birbirini götürür söylediğimiz gibi. Eksi beş artı üçten eksi iki olarak bulabiliriz cevabımızı. Cevap A seçeneği olacaktır. Evet, kazanımın son sorusu. Fx iki x eksi bir bölü x eksi m olarak verilmiş. F bileşke fx'te üç x artı beş bölü kırk sekiz eksi beş x. Buradan m değeri isteniyor. Öncelikle f bileşke fx'i bulalım. X, f'te x gördüğümüz yere fx'in kendisini yazarsak iki çarpı iki x eksi bir bölü x eksi m eksi bir bölü yine aynı şekilde iki x eksi bir bölü x eksi m eksi m olarak düzenleyebiliriz. Bu bize f bileşke fx'i verdi. Şimdi burayı düzenleyelim. Yukarıda payda eşitleyecek olursak iki ile de genişletelim. dört x eksi iki eksi x artı m bölü x eksi m oldu. Aşağıda payda eşitleyecek olursak iki x eksi bir eksi mx artı m kare bölü x eksi m olacak. X eksi m'leri sadeleştirirsek yukarısı üç x eksi iki artı m, aşağısı ise iki eksi m x parantezi alabiliriz burada. Artı m kare eksi bir oldu. Ve bunun eşitini bize üç x artı beş bölü kırk sekiz eksi beş x olarak vermişti. Yukarıdaki ifadeleri birbirine eşitleyecek olursak burada üç x var, burada da üç x var. O halde burası beş olacak. Eksi iki artı m'i beşe eşitlersek m eşittir yedi olur. Aşağısı için de kontrol edelim. M yerine yedi yazdığımızda iki eksi yediden eksi beş. yedi yazdığımızda m yerine kırk dokuz eksi birden kırk sekiz olacak. Burası da yine sağlandı. O halde m değerimiz yedi olacakmış diyoruz ve cevap D seçeneği diyeceğiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.